Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videodayız. Arkadaşlar, aa yüzüm gözükmedi. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videodayız. Arkadaşlar bugün sizlerle komik şeyler yapmaya çalışacağız. Videoları falan durduracağım. Geri e, tabii koyacağım, merak etmeyin. E, şimdi e, annemizi babamızı gıcık edeceğiz. E, şimdi gidelim. <laughs> Annem biraz kızacak ama anneme eşek diyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah dayak yemem. Eşek. Eşek yemek yapsana.
Eşek yemek yapsana.
Yemek yap be. Kilsip. <laughs> Kaçın beyler. Arkadaşlar az önce saçımı çekti. Ben de ondan <laughs> güzel bir intikam alacağım. Pislik herif seni. Lanet olası pislik herif. Yemek yapıyormuş.
Çekil şuradan, döverim. Seni döverim.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bay bay, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.